Mikrodalga fırınlar. Boğuk bir makine sesi, dönen cam bir tabak ve yemeğinizin hazır olduğunu size bildiren o çınlama sesi. Birçok evin mutfağının baş köşesinde yerini almış bir cihaz. Sadece Amerika'da evlerin %90'ının üzerinde bulunduğu biliniyor. Türlü amaçlarla da yemek kültürümüzün bir parçası olmuş durumda. Fakat hayatımızı kolaylaştıran bu cihazın sadece isminde bile derin bir bilimsel bilgi birikimi ve hikaye bulunuyor. Mikrodalga dediğimiz şey zira tam da fiziğin, astrofiziğin en temel konularından birisi. Peki nasıl oldu da bu elektromanyetik dalgalar bir anda dünden kalan yemeğimizi ısıttığımız bir cihaza dönüştü? Bilim ile gerçek yaşamın doğrudan kesiştiği mucizevi cihaz mikrodalga fırının acayip keşif hikayesine hoş geldiniz. Mikrodalga fırınlar aslında tamamen bir kaza sonucu. 70 yıl kadar önce çok alakasız bir çalışma sırasında keşfedilecekti. Arkasında da Percy Spencer isimli bir mühendis var. Raytheon isimli çok uluslu bir Amerikan havacılık ve savunma şirketinde çalışan bir mühendis olan Spencer'ın hikayesi kendi başına harika bir hikaye. O da diplomasız dahilerimizden birisi. Kendi kendine mühendisliği öğrenmiş bir adamdı. Örgün eğitime de çok devam edememişti zira. Çünkü çok küçük yaşta babasını kaybettiği için bugün onun keşfi sayesinde milyonlar karınlarını rahat rahat doyururken o çocuk yaşta yemeğini kazanmak için çalışmak zorundaydı. Amerika'nın Maine eyaletinde doğup büyüyen Spencer'ın doğduğu dönem teknolojinin önemli atılımlarına şahit olduğumuz dönemlerdendi. 1894'te doğan Spencer'ın çocukluğu ve gençliğinde elektrik ve otomobiller yaşamın her alanına nüfuz etse de kendisi bu lükslere erişebilen azınlıkta değildi. Fakat en başından beri mühendisliğe inanılmaz bir ilgisi vardı. Bunun temel sebeplerinden birisi de büyüdüğü yerde her yerde açılan fabrikalardı. 12 yaşında yakınlarında bulunan bir iplik fabrikasında çalışmaya başladı Spencer. Henüz 14 yaşındayken yine yakınlarındaki bir kağıt fabrikasında elektrik tesisatı döşemeye başlamıştı. Bu süreçte Titanic ve bu gemide kullanılan inanılmaz teknolojilerden çok etkilenmişti. Özellikle kullanılan radyo teknolojisi çok ilgisini çekmişti. Bundan etkilenerek orduya katılmaya ve radyo operatörü olmaya karar vermişti. Daha sonra ordudaki bu dönemini kendisi şöyle açıklıyordu. Elime o zamanlar mühendislik ders kitapları geçmişti. Uzun nöbetlerde bu kitapları defalarca okuyarak mühendislik öğrendim. 12 yaşından beri çalışmak zorunda olan bir insan bir şekilde fırsatını bulup hayranlık duyduğu bir alanda kendini geliştirme fırsatı bulmuştu yani. Askerlik bittikten sonra, ki askerlik dediğimizde 1. Dünya Savaşı'na denk gelmişti Spencer'ın görevi. Fakat savaş bir şekilde sona ermiş ve bu süreçte edindiği bilgi birikiminin de sayesinde hemen görev sonrasında en sevdiği konuda çalışabileceği bir iş de bulmuştu. Hem de dönemin en büyük şirketlerinden birinde. American Appliance Company. Kurucusu da tanıdık bir isim. Vannevar Bush. Nereden tanıyorsunuz bu ismi? Manhattan Projesi videomu izleyenler hatırlar.
Vannevar Bush, Manhattan Projesi'ni organize eden başındaki isimdi. Bunun da ötesinde Bush daha sonra bilgisayar devrimini başlatacak birçok fikrin de arkasındaki isimdi. İşte onun Lawrence Marshall ve Charles Smith isimli bilim insanları ile birlikte kurduğu ve ilk etapta soğutma cihazları üreten bu şirket daha sonra çok daha geniş çapta elektronik cihazlar üretmeye başlayacaktı. 1922 yılında kurulan American Appliance Company 1925 yılında Raytheon Manufacturing Company adını alacaktı. Ve bu şirket bugün hala roket, askeri cihazlar ve elektronik silahlar geliştiren bir şirket olarak çalışmaya devam ediyor. İşte Spencer çok kısa sürede bu şirketin en değerli ve en güvenilen çalışanlarından biri haline gelecekti. İkinci Dünya Savaşı zamanına geldiğimizde ise şirket müttefik ülkeler için radar teknolojilerini geliştirmeye odaklanmıştı. Spencer da herhangi bir problem olduğunda herkesin ilk başvurduğu isimdi. Örneğin topçu mermilerinin hedefe çarpmadan havada patlamasını sağlayan ve radyo sinyalleriyle çalışan patlatıcıları geliştirmişti. Spencer'ın en önemli özelliği çok karmaşık teknik problemlere çok basit çözümler bulmasıydı. Ki 1921 yılında Albert Wallace tarafından geliştirilen Magnetron isimli bir icadı da ilk deneyenlerden biri olacaktı. Magnetron dediğimiz bu icat ilk olarak yine askeri amaçlarla radarlarda kullanılmak üzere üretilmişti. Bu ilk magnetronlar radar sistemlerinde yüksek frekanslı elektromanyetik dalgalar üretmek için kullanılıyordu. Bu dalgalar uçak, gemi, araba ve diğer nesnelerin yerlerini ve hızlarını tespit edebiliyordu. Spencer da işte bu cihazın radarlarda daha hassas şekilde çalışabilmesini sağlamak için bir dizi deneme yapmaya başlamıştı. Bir gün 1946 yılında yine magnetronlarından biriyle bir test yaptıktan sonra işi bitmiş ve her zaman yaptığı gibi elini cebine atmıştı. Aralarda atıştırmalık yemeyi çok severdi. Özellikle fıstıklı atıştırmalıklar favorisiydi. Fakat bir sorun vardı. Cebindeki fıstıklı atıştırmalığı bildiğiniz erimiş, yapış yapış olmuştu. Bu işte bayağı garipti. Bu arada bazı hikayelerde Spencer'ın cebinde eriyen şeyin çikolata olduğunu söyleyenler de var. Ancak torununun birinci ağızdan anlattığı ve dedesiyle ilgili yazdığı kitapta da bahsettiği gibi kesinlikle fıstıklı bir atıştırmalıktı bu. Zira anlattığına göre Spencer doğayı çok severdi ve çocukluğunda doğada uzun süreler geçirir ve özellikle sincapları çok severdi. Sincaplarla bir tür arkadaşlık kurmuş ve o nedenle çocukluğundan beri yanında fıstıklı bir şeyler taşırdı. Tabii bir de çikolata zaten çok daha düşük sıcaklıklarda eriyen bir gıda. Onun erimesi böyle bir keşfe yol açmayabilirdi. O nedenle o fıstıklı atıştırmalığın erimesi önemliydi işte. Tabii bu garip olay karşısında Spencer bayağı şaşırmış ve hemen magnetron ile başka bir deney daha yapmaya karar vermişti. Bu sefer magnetron tüpünün altına bir yumurta koymuştu. Bugün neredeyse herkes mikrodalgaya yumurta koyulduğunda ne olduğunu bilir. İşte Spencer'a da o olmuştu. Yumurta patlamış ve her yer yumurta olmuştu. Hemen bir sonuca varmamış tabii. Farklı farklı gıdalarla deneylerine devam etmişti. Ertesi gün mısır getirmişti bir koçan ve buradaki mısırlar da tek tek patlamıştı.
Bu mısırları da atölyedeki arkadaşlarıyla bir güzel yemişlerdi. Ve mikrodalga fırın bugün itibariyle bir anlamda doğmuştu. Çok başka bir şey ararken bambaşka bir şey keşfetmiş ve bugün hepimizin hayatına dokunmuştu Spencer. Tabii hemen şu soru aklınıza gelmiştir. Spencer askeri amaçlarla geliştirilen bir cihaz ile pişirilen yemeği, yemenin güvenli olduğundan nasıl emin olmuştu? Kısa cevap, hiçbir fikri yoktu tabii. O dönemde özellikle bu tip endişeler hiç yoktu malum. 1940'lardan bahsediyoruz. İnsanlar o dönemlerde kanseri önlediğine inandığı için radyoaktif taşları taşırlardı ceplerinde. Bugünkü yönetmelikler, araştırmalar hiçbirisi yoktu. Peki konusu açılmışken mikrodalga fırınların bugün güvenli olduğundan emin miyiz? İlk olarak bugünkü mikrodalga fırınlarda da magnetron bulunur. Bu magnetronlar yine temel mantık ile elektronların hareketleriyle oluşturdukları elektromanyetik dalgalar ile ısı üreterek pişirmeyi gerçekleştirir. Bu dalgalar evet, radyasyon dediğimiz bir dalgadır. Tüm her şeyde olduğu gibi bildiğimiz ışık da radyasyondur özünde. Yani her radyasyon kötü değildir. Kelime bizi korkutuyor bazen. Radyasyonun türü önemlidir. Nükleer silahlarda, atom bombalarında adı geçen radyasyon iyonlaştırıcı radyasyondur. Ve asıl zararlı olan odur. Işıkta veya mikrodalga fırınlarda karşılaştığımız ışıma yani radyasyon iyonlaştırıcı olmayan yani zararsız radyasyondur. Cep telefonlarınız da aynı şekilde. Modern dünyadaki her şey neredeyse bu radyasyon ile döner. Mikrodalga fırınınız olmasa da sürekli maruz kalırsınız bu tür radyasyona. Yani kısacası hayır. Asıl tehlike radyasyon değildir mikrodalga fırınlarla ilişkili olarak. Ama daha çok plastik kullanarak ısıtma ve yanlış gıdaları ısıtma gibi nedenlerle tehlikeli olabilir. Bir de besin değerini azalttığına dair görüşler bulunuyor. Fakat bunun standart pişirmeden ne kadar farklı olduğuna dair kesin bir yargı söz konusu değil şu an için. İşte 1946'da Spencer ofisteki arkadaşları ile patlamış mısır yedikten sonra sadece bir yıl içinde 1947'de Radar Range markalı ilk mikrodalga fırın piyasaya çıkacaktı. Tabi bu hemen başarılı olmamıştı. 1955'te yeni bir ürün çıkmıştı ama 2000 dolardan başlayan fiyatları ile evlere henüz tam olarak girememişti. 1967 itibariyle ekonomik ve kompakt modellerle evlerimize girmeye başlayacaktı. İşte okula gitmemiş, 12 yaşında yetim bir çocuk olarak fabrikalarda çalışmaya başlamış bir adamın askerde kendi kendine öğrendiği mühendislik becerisi ve bitmek bilmeyen merakı sayesinde harika bir keşif hikayesine böylece tanık olmuştuk. Her şeyin ötesinde bu insanların hikayesi işte bizim asıl ihtiyaç duyduğumuz, gerçek, toz pembe olmayan, kişisel gelişim dediğimizde bize yol göstermesi gereken hikayelerden birisi. Tıpkı Faraday'in, Tesla'nın, Maxwell'in, Planck'ın olduğu gibi. Bizim bu hikayelere ihtiyacımız var. Ve ben bu hikayeleri anlatmaya devam edeceğim. Ve her zaman olduğu gibi tekrar görüşene dek iyi ki varsınız. Sevgiler.